Şimdi size örnek bir uygulama üzerinde öğrendiklerimizin birçoğunu bir arada kullanmayı göstermeye çalışacağım. Örnek uygulama dosyasını açıyorum. Öncelikli olarak doküman içinde stilleri kullanacağım. Sonra da paragrafların özelliklerini değiştirerek e, doküman yönetimi konusunda bilgi vermeye çalışacağım. Hemen hızlı bir şekilde stil aktarmayı gösteriyorum. Giriş sekmesinde bulunan başlık bir stilini bölüm bire ekledim. Word başlık iki olarak tanımladım ve alt başlığı da başlık üç olarak yorumladım. Hemen alt başlık karşıma geldi. Başlık üç uyguluyorum. Bir alt başlığım daha var. Hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Excel ikinci kırılımda, formüller üçüncü kırılımda, grafikler üçüncü kırılım, ana başlıklar çıktıkça onları iki ve bir olarak tanımlayacağım. Bölüm ikiye geldik. Hemen birinci bölüm o. Birinci stil. PowerPoint ikinci stilde. Alt kırılımı ise gördüğünüz gibi başlık üç olarak tanımlıyorum. Video eklemek üç numara. Aşağı doğru ses eklemeye geldik. Onu da üç numara olarak belirledik. Devam ediyorum. Bölüm üçe geldik. Başlık bir olacak. Outlook iki olacak. E-postada başlık üç olacak. Bu şekilde dokümanımı stiller uygulayarak tamamladım. Ardından yapmam gereken şey e, başvurulara gidip içindekiler tablosunu oluşturmak. Hemen içindekiler tablosunu ekleden yapıyorum bu sefer de. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi içindekiler tablosunu da ekledik ve yazı ile içindekiler tablosu aynı yerde oldu. Hemen giriş sekmesine gidiyorum. Bölüm bir başlıklarının sayfa başı olmasını sağlayarak hem içindekilerden ayıracağım hem de, de dokümanın devamında bütün bölüm başlıklarının yeni bir sayfadan başlamasını sağlayacağım. Başlık bir stil üzerinde sağ tuş değiştir diyorum. Biçime gidip paragraflardan satır ve sayfa sonu işlemlerinden öncesinde sayfa sonu seçeneğini uygulamak istiyorum. Tamam deyip çıktığım zaman artık gördüğünüz gibi bölüm bir yazıları doküman içinde ayrı ayrı sayfalarda ve sayfa başlarına yerleşti. Hemen görünümden doküman içinde daha hızlı dolaşmak için gezinti bölmesini aktif hale getiriyorum. Bakın buradan istediğim bölüme çok hızlı bir şekilde geçiş yapabiliyorum. Şimdi sayfa numaralarını güncellemek gerekecek. Hemen sağ tuşa basıyorum. Alanı güncelleştir diyorum. Tüm tabloyu güncelleştirmesini sağlayarak yeni numaraların içindekiler tablosuna yansımasını istedim. Hemen bir sonraki işleme geçiyorum. Şimdi bakın, genelde diğer videolarda da bölümlerden bahsederek yani başlıkları yönettik. Şimdi ise alt başlıkları yani normal paragrafları yönetelim. Bakın alt paragraflardan herhangi birine tıklıyorum. Girişte gidiyorum. Normal paragraf stilinin üzerinde değişiklik yapacağım. Öncelikli olarak tüm dokümanda normal paragrafların iki yana yaslı olmasını sağlıyorum. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir seçim yapmadan tüm dokümanda paragraf Bitimlerini ve başlarını iki yana yassı olarak ayarladım. Bir başka özellik katalım hemen. Değiştir diyorum. Biçimden paragrafa giderek girintiler kısmında sayfa başı ibaresini kullanacağım. Tamam diyorum. Tamam deyip çıktığım zaman bakın tüm yazıda paragraflarım sayfa başı olarak değişti ve güncellendi. Bu yöntemleri uygulayarak doküman içinde istediğim kuralları stillere aktarabilirim. Paragraflarla ilgili öğrendiğim her şeyi rahatlıkla stillerde de kullanarak dokümanı yönetebilirim. Son olarak da sayfa numarası ekleyelim. Hemen ekleden gidiyorum. Sayfa numarasına, sayfanın sonunda ortaya sayfa numarasını da ekledim. Gördüğünüz gibi artık dokümanın da sayfa numarasını da eklemiş oldum. E, doküman içinde yeni bir güncelleme var mı yok mu bilmiyorum. Alanları güncelleştir diyerek içindekiler tablosunda tekrar güncelleştiriyorum. Gördüğünüz gibi e, stilleri kullanarak doküman içinde dolaşmak mümkün. Stilleri e, biçimlendirerek tüm alt başlıkları yönetmek mümkün. E, normal paragrafları da hızlı bir şekilde yönetmek mümkün. Son olarak da e, başlık üçte bir değişiklik yapalım. Değiştir diyorum. E, sol tarafa yassı rengini hemen biraz değiştirelim. Hatta bir paragraf özelliği katalım, altını çizelim. Paragraflarda kenarlığa gidip altını çiziyorum. Tamam diyorum. Bakın e, paragrafın e, tamamının altını çizdi. Hemen tekrar paragraf özelliklerine gidiyorum. Biçimden paragraflara geldim. E, sol girintisini hemen arttırıyorum. iki santim yaptım. Sağ girintisini beş santim yaptım. Tamam dedim. Bakın paragrafın başladığı ve bittiği yerleri de ayrı ayrı işaretlemiş oldum. Ayrıca yine bakın çizgiden daha önde başlıyor. Sebebi de normal paragrafında değişiklik yaptığımız için biçimden paragraf işlemlerine giderek ilk satırda girinti yapmamasını da sağlıyorum. Tamam dediğimde artık bakın alt paragrafın özelliklerini e, sadece o bölüme uygulayarak e, stil üzerinden rahatlıkla değiştirebildiğimi gördünüz. Bu şekilde e, doküman içinde kurallarınız netse ve sistematik bir durum varsa stilleri kullanarak birçok şey yapabilirsiniz. Öncesinde bol bol deneme yapmakta fayda var. Ee, teşekkür ediyorum.